Merhaba çocuklar. Geçen yıl en son işte 3 basamaklı sayıları görmüştük. Bu sene size 4 basamak 3 tane hani örnek verelim. 3 tane rakamdan oluşan sayılar 3 basamaklı sayılar diyorduk. İşte örneğin 100 diyorduk. 100 nedir? 1, 2, 3 tane rakamdan oluşuyor. 3 basamaklı sayı diyordu. En son bunu 3 basamaklı sayıları öğrenmiştik. Şimdi bu sene 4 basamaklı sayıları öğreneceğiz. 4 basamaklı sayılar diye bir başlık atayım. Şimdi çocuklar mantık yürütelim. 3 tane basamaktan, 3 tane rakamdan oluşuyorsa 3 basamaklıydı. 4 tane rakamdan oluşuyorsa 4 basamaklı olur o zaman. 4 tane rakamdan oluşuyorsa 4 basamaklı sayılar. İşte 1236 diyelim. Nedir? Kaç tane rakamdan oluşacak? 1, 2, 3, 4. Adı üzerinde 4 basamaklı sayılar. O zaman şöyle diyebilir miyiz? 4 tane rakamdan oluşan sayılara ne diyoruz biz? 4 basamaklı sayılar, 4 basamaklı sayılar denir. 3 tane basamaktan oluşuyorsa 3 basamaklı, 4 tane basamaktan oluşuyorsa 4 basamaklı. Sadece şöyle bir şey var çocuklar. Geçen yıl sadece bölükleri öğrenmemiştik. Bu sene geliyoruz bölüklere. 4 basamaklı doğal sayılarda binler ve birler bölüğü bulunuyor. Bakın. Bu önemli çocuklar. 4 basamaklı sayılarda 4 basamaklı sayılarda nedir? Ne demiştik? Binler ve birler. Yani gruplara ayrılıyor. Bölüğü bulunur. Şimdi geçen yıl en son yüzler basamağına kadar olduğu için sadece bir bölük gruptu. Yani bir bölüktü. Bu sene bir de bin geldi. İki grup oluştu. Sayıyı okurken çocuklar bakın bu önemli. Sayıyı okurken ne yaparız? Önce binler bölüğünü değil mi çocuklar? Önce binler bölüğündeki Deki rakamı, önce binler bölüğündeki rakamı, sonra birler bölüğündeki rakamı okuruz. Okunur. Şimdi bakın sayı yazıyorum. 9370. Bakın önce ne yaptım? 9 dedim. Sayının okunuşunu yazayım. 9000. Bak. İki gruba ayırdım. Burası birler bölüğü, burası binler bölüğü. 9376. 376'yı geçen yıldan biliyordunuz. 9000 binler bölüğü. Önce 9000'i okudum. Sonra birler bölüğünü okudum, değil mi? Şimdi çocuklar aynı şekilde mesela basamak değerlerini de şey yapalım. Birler, binler basamağı bak. Önce binler. Binler basamağı, yüzler basamağı, onlar basamağı. Bunları zaten biliyorsunuz. Ve birler basamağı. Bunlar bildiğiniz şeyler. Sadece buraya binler basamağı geldi bu sene. Yeni aramıza binler basamağı katılmış oldu. Mesela binler basamağına 2 yazıyorum. 2 yazdım. Yüzler basamağına 4 yazdım. Onlar basamağına 6 yazdım. Birler basamağına 8 yazdım. Ne olur bu sayım? Bak. 2468. 468 zaten geçen yıldan biliyordunuz. Sadece binler bölüğü olduğu için, yeni bir bölük katıldığı için 2000. Bak. 2400 168. Bakın 2468. Bu şekilde 3 basamaklı sayı, 4 basamaklı sayılara geçiş yapmış olduk. Şimdi çocuklar, ben size bunu ödev vereceğim evde. Siz kendiniz matematik defterlerinize güzelce bunları kendiniz yapacaksınız. Yazılışını. Şimdi ben rakamla söyleyeceğim. Şöyle diyeyim. Görüyorsunuz galiba.
Sanırım görüyorsunuz. Mesela bak 3041. Bunları böyle yazıyorum. Siz de tek tek yazıp defterinize yazacaksınız. Bugünkü ödeviniz bu olmuş olacak. Bugünlük bu kadar yeter. 4 basamaklı sayıları öğrenmiş oluyoruz. Bugünlük bu kadar yeter.